Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine 5 maçları sunmak için bu dünyanın en iyi oyuncular listesine girdim ve karşıma böyle bir maç denk geldi.
敵を見失ったわ。
Umarım beğenirsiniz. Videoya yorum ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizin için böyle içerikler çekmek için gerçekten çok fazla vakit ayırıyorum.
Ult is not ready.
Ekstra olarak şu ışığı da bir açayım. Galiba şöyle biraz sorun yaşamadan. Şöyle güzel, evet. Evet, şimdi abi kimler varmış kimler yokmuş.
気をつけて、敵がいなく なったわ。
Hızlı ve Zişen, Typer, RX, Raina, Yujiro. Sağ tarafta ise Sonorus, Horny, Akeno, <laughs> Horny Angel, Akeno, Nagini, Mizushima ve Chuze var.
Has been slain. Battle spell in cooldown.
Piklere bakıyoruz abi. Chu, Gus, Lancelot, Van Van, Lolita, karşıda da Roger, Irithel, Thamuz, Selena ve Grok var. Şu an skor 6-4. Ben biraz geç girdim olaya, bilginiz olsun. Hemen şöyle aşağıya bakıyorum abi. Aşağıya bir gank girişimindeler ama Irithel durumun farkında olduğu için hemen kule altına kaçtı.
Battle spell in cooldown. The enemy has slain the turtle.
Yukarıda da Chu'nun canının az olduğunu görüyoruz.
Battle spell in cooldown.
Chu'ya bir gank girişiminde Grok hemen oraya girdi. Roger atladı. Roger çok güzel bir şekilde W pasifi sayesinde rahat bir şekilde kule altında öldürmeyi başarıyor abi. Hemen Irithel'e geliyoruz burada tekrardan. RX'in gözünden izliyoruz. Kendisi şu an 3000 puan olması gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam.
You destroyed a cooldown.
Maç sonu bir daha bakarız şeyden. Son oynananlardan gösteririm size kaç puan olduklarını.
Launch attack!
Mid'de Gusion oynuyor Typer. Lancelot biraz şov yapacak galiba. Vazgeçti. Alt tarafta Rhino Irithel'i bayağı bir darladı. İkisi de, ikisi değil pardon. İlhamını açarak üzerine koştu. Kendisi de fırlayı basarak kaçtı abi hemen. Üst kuleyi aldılar. Alt kuleyi de mavi takım aldı. Gusion'dan burada Selena'ya karşı bir agresiflik gördük. Mid kulesini rahat bir şekilde aldılar. Roger burada ufak bir hasar verip geri çıkmak durumunda kalıyor. Lolita'dan muazzam bir plays geliyor ve ulti flash'ıyla takımına oradaki team fight'ı kazandırtıyor. Lancelot'un hasarı birazcık yetmiyor Thamuz'a karşı. Çünkü Thamuz çok güçlü abi. Gerçekten çok güçlü. Burada Typer'dan bir fast görüyoruz abi. Gro %50 can atarak oradan kaçıp hemen base'ini atacaktır. Mid farmını istiyor. Mid farmını alıp atacaklar sanırım. Evet.
Your team destroyed a turret.
Alt lane'de şu an kule kalmamış durumda.
Battle spell in cooldown.
Inhibitor'e kadar dayanmış durumdalar. Gold lane'de Hemen şöyle oyuna bakıyoruz. Turtle çıkacak. Turtle fight'ında ne yapacak rakip takım çok merak ediyorum. Dakika 7 olmak üzere. Rhino burada hızlı bir şekilde giriyor abi. Burada Selena'dan bir stun denemesi. Ultisini açıyor, kırıyor. Atmaya gerek duymuyor. Grock burada, ben Grock'un yerinde olsaydım bu arada kaçardım. Ulti atmasını sağlardım. Çünkü Turtle fight var. En azından Terçen çarpını bıraktı ama ölmedi. RX alev atışı denemesi. Burada hasar yetmediği için ölmüyor. Gus'tan muazzam bir blaze geliyor abi. Roger'ı çok rahat bir şekilde düşüyor. Roger bayağı bir ezilmiş mi diyecektim. Hayır, ezilmemiş. Şu an 11'e 5. Farm farkına bakıyorum. 4K o kadar yok. 4K değil aslında. 3K. Hani o kadar farm farkı yok. Muazzam derecede. Sıkıntı neyden kaynaklı? Şu an onu çözmeye çalışıyorum. Bakıyorum. Burada Rhino'nun ultisinin kırdığını görüyorum ama ulti atmayı tercih etmiyor. Yukarıdaki kuleyi de açıyorlar. Burada Typer'ın bir Q kaçırdığını görüyoruz. Kötü oynadı burada. Bayağı kötü oynadı. Hatta bu kötü oynaması ona ölümüne sebep oldu. Galiba auto Q attığı için öyle oldu. Fast yapacağım diye. Derken burada RX Iritel'i de düşürüyor. Rhino'nun burada maalesef hasarı yetmiyor ultisindeyken. Tekrardan şuraya şöyle geliyorum abi. Burada Chou'dan güzel bir tekme geliyor ama hasarı yetmediği için Roger ölmüyor ve kendisi burada satmış oluyor. Çok kötü, çok kötü oldu bu mavi takım için. Gerçekten bayağı kötü oldu. <coughs> Çok pardon arkadaşlar. Hemen şöyle geliyoruz. Brock görüş vermeye gidecekti ama vazgeçti. RX burada hızlı bir şekilde Blue'yu çalıp kaçacaktır. Çarpını attı. Hiç aman vermeden zaten Lord yok. Çarpını bırakıp kaçmayı tercih etti. Arkadaşlar lütfen bu tarz şeylerin, videoların gelmesini istiyorsanız bir like için çok görmeyin. Abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Bunlar gerçekten zaman alan şeyler. Hani maç bulmak bile benim için çok zor yani. Gerçekten çok zor. Sırf size güzel bir içerik çıkarmak, sizleri eğlendirmek, aynı zamanda benim de eğleniyorum. Hani ben de eğleniyorum burada. Ama amaç sizleri eğlendirmek. Bana destek çıkmak istiyorsanız eğer yorum yapar, like atarsanız çok sevinirim. Bilgilendirme buraya kadardı. Teşekkür ederim. Böyle Roger'a güzel bir combo geldi. Çok rahat bir şekilde Roger'ı tekledi taş taştır sayesinde. Rhino'nun burada bir can olduğunu görüyorum. İlham mı bastı orada? Evet. Canını fulllemek için İlham bastı. Devam edecekti. Bir alev atışı denedi Selena.
Hemen şöyle bakalım neler yapacaklar. Leon bir şeyler yapması lazım. Şu an bir Ninja Lord var. Lord'u denemediler bile. Mavi takım Lord'u denemedi bile. Ya telefondan izlemek şey geliyor bana. Garip geliyor. Şimdi burada kocaman monitör var. Elle yönlendiriyorum böyle, tamam mı? Buradan izlemek daha güzel geliyor ve daha rahat sunuyorum. Onun canı bayağı gitti burada ama Lancelot'u oradan çıkarabilecekler. Ben Lancelot oradan çıkacak zannettim bir an ama hani çıkmasını da beklemiyorum. Sadece çıkacak zannettim. Burada ultisini kırdığını görüyorum. Hemen doğal rüzgarını basıyor. Oradan maalesef Thamuz'un çıkma olasılığı tabii ki yok. Burada Irite'nin de düştüğünü görüyoruz. Double kill'i burada One One çok rahat bir şekilde atıyor ve takımına buradaki team fight'ı kazandırtıyor. Her ne kadar Lancelot orayı çok kötü oynasa da takımı o kötü oynamasını oradan kapatarak team fight'ı kazandırtıyor. Typer orada çok kötü kaldı kulede. Typer burada kesebilecek mi acaba derken çok güzel bir Chou'dan tekme geliyor. Ve <coughs> orada takım arkadaşı, yani Typer'ın yaptığı, daha doğrusu Selena'nın attığı stun'a kafa atmasından dolayı ölebilirdi. Şu bu açıyı çok güzel kapattı. Bu hatayı çok güzel kapattı. Ve maç çok kısa sürdü arkadaşlar. Bayağı kısa sürdü. 11 dakika bile sürmemiş. Dakika 9, 9.5 lordunu aldılar. Hasar tablosu bu şekilde. En altta Chou oynamış. 4-2-1-1 skoruyla. Şöyle hasar tablosunu da göstereyim. En yüksek hasar Rayna'da One One oynamış. MVP de şu an baktığımda Typer'daymış. En fazla TF katılım oranı onda olduğu için ona vermiş oyun. Rakip takımla baya baya ezildi yani 11 dakikada hani farm farkı olmamasına rağmen çok fazla, çok kötü şekilde ezildiler. Bana sorarsanız bunun sebebi tamamen Gusion olduğunu söyleyebilirim. Orantısız güç arkadaşlar. Mid'de hangi hero'yu alırsanız alın Gusion taş taştır, orantısız güç bana göre. Tabii ki siz ne düşünürsünüz bilmiyorum. Ben her oyun banlıyorum. İsterseniz siz de banlayabilirsiniz. Tekrardan görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar. Yine aynı ekip eşleşti. Hemen fırsattan istifade. İkinci VS'yi de kayda aldım. Daha doğrusu şu an alıyorum. Birlikte ikinci VS'yi de izleyeceğiz. Yine pikleri gördünüz zaten. Pikleri söylemeyeceğim. Bunu ek olarak ekleyeceğim. Oyuncular yine aynı. Burada Finn aldığını görüyoruz. Finn ile bir agresif deniyor ama Kufra hemen orada topunu kullanıyor. Devamına gelecek mi acaba? Taşlaştır geldiğini görüyorum burada Typer'dan. Sonorus hala oradan çıkmaya çalışıyor. Orada ölmemesi gerçekten çok iyi oldu. Burada acaba yakalayabilecek mi? Evet, yakalıyordu tam son anda. Matilda hemen orada gelip geriye püskürttü Kufra'yı.
Picklere ben şöyle kendimle bir bakayım. Van Van yeni salmışlar. ADC karşı Brody almış. Bakalım neler yapacaklar. Bunu da ikinci maç olarak atarım abi. Aynı maç olarak ardına çat çat diye koyarız. En azından ekstra olarak ikinci bir video çekmeyi. Çünkü diğer video çok kısaydı.
気をつけて。
Diğer maç çok kısaydı.
敵がいなくなったわ。
Şöyle yukarıya bir bakayım. Yukarıda Brody biraz daha Wanwan'ı counterlıyor gibi ama tabi Wanwan W'si ile ilham açıp üzerine koşarsa biraz daha güçlü olabiliyor. Yani tamamen pozisyon ya. Tamamen pozisyon. Bu AD carry oynamak tamamen pozisyon.
Okay.
AD carry oynayıp sürekli maç kaybeden varsa abi kesinlikle gitsin Jin Baba'nın videosunu izlesin abi.
Battle spell in cooldown.
Jin'in en kötü 1000 tane videosu var. 1000 belki abartı olmuştur. En kötü 500 tane AD carry videosu vardır.
Launch attack!
Yani adam yıllarını vermiş. Gidin izleyin abi. Hani bu videoyu izleyip de böyle AD carry sıkıntısı çeken, oynayıp da sürekli sıkıntı yaşayan insanlar varsa gitsinler yapsınlar bir şeyler, izlesinler, ders alsınlar. Hadi oğlum Esmeralda. Oğlum ya bir can ya. Ya bir can kaçtı ya.
Request backup.
Ben olsam var ya şu an telefonu böyle tutmuş fırlatmıştım sağa sola abi.
Battle spell in cooldown.
Şaka şaka. Vallahi arkadaşlar iPhone yani.
The enemy has slain the turtle.
Hemen şöyle geliyoruz. Burada Fanny varken Turtle girmek tehlikeli arkadaşlar. Çok tehlikeli. Birkaç halat kaçırdığını gördüm. Esmeralda burada Matilda düşürebilecek mi? Maalesef düşüremiyor.
Ult is ready.
İki takım da güzel oynuyor şu an. Brody orada büyük ihtimalle düşecektir. Brody evet tam da düşündüğüm gibi oldu.
First blood.
Brody burada maalesef düşüyor arkadaşlar. Ultisini kendi ultisiyle dodge'luyor Wanwan maalesef. Ben galiba az önce şey dedim. Brody Wanwan'ı kontrolüyor dedim ama hayır kontrolemiyor.
Ult is not ready.
Wanwan Brody'yi kontrolüyor burada. Fanny'den halatlarını gösteremedim ama kusura bakmayın.
Ally has been slain.
Çünkü çok küçük harita, güncellemeden sonra büyütemedim. Parmağım da kocaman, şu parmağa bakın. Kocaman parmağım var. Ne yapayım yani? Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. <laughs> Yarım yamalak yapıyoruz ama keyif vermeye çalışıyorum arkadaşlar.
An ally has been slain.
Burada Typer gank gelmiş ama başarısız bir gank. Orada herhalde ya oto bastı, Q'yu kaçırdı. Yujiro'dan garip bir ulti görüyoruz. Çok güzel dodge'ladı. Acaba Sonorus orada öldürebilecek mi derken ya bir can ya. Ya bir can ya. Yemin ediyorum rakip var ya çok şanssız. Çok şanssız. Aynı şey tabii ki şey için de Gus için de geçerli. Yukarıda combo tutturamadı ya da dediğim gibi Q kaçırdı, bir şey oldu. <coughs> O da aynı şanssızlığı yaşadı. Yani şanssızlık mı hata mı bilmiyorum ama 5 hard maçlar hatayı asla kabul etmez.
Launch attack! Initiate retreat!
Etmez arkadaş. Şimdi yukarıya bir gank girişimi var. Burada Lancelot ultisine direkt giriyor. Devamında Devamında burada Khufra da üzerlerine atlıyor ama Khufra'yı burada öldürebilirler mi?
Ult is not ready.
Tabii ki öldüremezler. Burada Lancelot Q kaçırdı abi. Çok kötü oldu. Eğer devam etse bu arada Kagura stunlayabilirdi orada.
Attack the turtle. Ult is ready.
Alt tarafa bir gank denemesi var galiba. Esmeralda öldürebilecek mi sanıyoruz? Yok.
Attack the turtle.
Esmeralda burada öldüremez.
Ult is ready.
Turtle'a gireceklerdir abi. Dakika 4.55 olmak üzere. Bu Turtle'a hızlı bir şekilde gireceklerdir. Fanny'nin buff'ı var mı? Var. Fanny Turtle'a girmek yerine abi dakika 5 olduğu için Turtle'a girmek yerine hemen Red'ini alıp büyük ihtimalle üst koridora bir gank girişiminde bulunacaktır.
Good game.
Görüşünü veriyor ama Turtle'a girmenin bir manası yok. Çünkü Fanny Red'inde abi. Ben Fanny'nin Red'ine gideceğini düşünmedim.
Ally has slain the turtle.
Red'ini alıyorsa kesinlikle yukarı oynaması gerekiyor. Evet, Rayna'nın bir can olduğunu görüyoruz. Devam et, devam et, devam et, devam et. Hadi bakayım yakalayabilecek misin? Yakalayamadı abi. 1-2 saniye ile kaçırdı diyebiliriz. Burada Typer'ı güzel dodge'ladı bu arada ama tabii ki Char bozuk olduğu için bir şey yapmadan böyle Q attı, pasifiyle adamı öldürebildi abi.
Has been slain. Good game.
Char AP mi AD mi karar veremiyorum. Yani düz vuruşta bile kesiyor abi pasifi sayesinde.
Ult is ready.
Çünkü bozuk, anladın mı? Bozuk yani. Banlayın bu char'ı. <laughs> Şimdi bunu şey yapacaklar abi. İzleyenler gidecek o zaman. Oğuz bak diyor gidiyor böyle.
Battle spell is ready.
Nasıl kötülüyor millete banlatacak ya falan diyenler olacak. Abi orantısız güç zaten ya.
Has been slain.
Bir şey demeye gerek yok yani. Char çok güçlü.
Ally has been slain. Launch attack.
Esmeralda ile birlikte burada Yu Zhong'u da düşürdüler. Ama Fanny hızlı bir şekilde gelip arkadaşıma bir şey yapmayın lan deyip böyle fış fış iki bıçak attı abi. Orada Gus'u öldürmeyi başardı. Burada devamında yukarıda Brody'yi düşürmüşler.
Has been
Şimdi gördüm öldükten sonra Esmeralda'yı da burada tabii ki çok fazla kaşındı.
ally has been slain. Your team destroyed a turret. Okay.
Çok fazla kaşındığı için öldürüyorlar abi. Hiç Matilda affetmiyor. Direkt orada işini bitiriyor abi.
Request backup.
Burada Lancelot'un da öldüğünü görebilecek miyiz acaba? Maalesef göremedik. Yu Zhong'a karşı geldi. Taşlaşlarını kullandı burada Yu Zhong ama tutamadı.
Request backup.
Eğer tutmuş olsaydı bu arada orada Typer'ın öldüğünü görebilirdik.
Good game.
Burada Van Van'a çok rahat bir şekilde ultiyi açtırdı.
Has been slain.
Acaba ulti atacak mı? Bu arada rakip de Fanny ve Kagura hariç diğer 3 char Van Van'a çok rahat bir şekilde ulti açtıran charlardan.
Request backup.
Şimdi mesela ultiyi kırdı abi. Ultiyi açsa yetişir mi? Duruma göre yetişebilir.
Attack.
Yukarıda hemen hızlı bir şekilde Fanny Turtle'a girdi. Fırsattan istifade.
Team destroyed a turret.
Tabii ki RX de hemen burada kaya kaya minyonları itti.
Has been slain.
Turtle'ı da Fanny hızlı bir şekilde aldı abi, temizledi.
Request backup. The enemy has slain the turtle.
Temizinden aldı. Çarpını da atmadı galiba. Gerçi göremiyoruz ama çarpını da atmadı.
Kagura'dan çok kötü bir ulti geldi. Burada Van Van'a ulti kırdırdılar. Van Van hepsini topladı abi. 2'de 2 burada 3'te 3'ünü de atıyor. Diyecektim ki Gush'ın kalıyor.
Has been slain. Our turret has been destroyed.
Gush'ın bıçağına kalıyor. <coughs> Burada oyunun bittiğini söyleyebilirim arkadaşlar.
Ult is ready. Slain an enemy.
Çünkü Fen'in Blue'su duruyor bu arada. Fen'in Blue'sunu almamışlar. Van Van ulti kırdıktan sonra bitiyor yani arkadaşlar.
Team request backup.
Dakika kaç? 8 olmuş. 6K farm var bu adamın. Yani dakika 8'e kadar neredeydiniz abi? Bir kere düşmüş. Bu adam bir kere düşmüş. Van Van'ı düşürmezseniz Van Van tek başına taşır çok rahat bir şekilde. Şimdi ultisi gelir birazdan. Daha şu an ultisi olmadığı için
Your team destroyed a turret.
orada ultiyi kırmasına rağmen ultiyi açamadı. Cooldown'daydı büyük ihtimalle. Hemen itemlere de bakalım abi. İtemlere değil de skora bakalım. Aslında çok güzel başlamışlardı ama orta oyundan sonra bozdular, mahvettiler. 0-3 burada var. Burada güzel bir combo geldi Gus'tan.
Your team destroyed a down.
Ama sonrasında çok kötü oynadılar ya.
Down.
Ben bir şey mi kaçırdım orada? Bir böyle bir ekranda onda bir şey oldu ama iki tane shutdown verdiler. Neyse, sıkıntı değil.
Battle spell in cooldown.
Orada bir ekran bir dondu yani, bir şeyler oldu, bilmiyorum siz fark edecek misiniz? Ben fark ettim. Taşlaştır falan geç attı sanki Oğuz. Öyle bir şeyler gördüğüm gibi.
Battle spell in cooldown.
Tam anlamış değilim. Şurayı şöyle kapatalım. Rahat rahat izleyelim abi.
Ult is ready.
Şöyle haritayı yukarı gelelim ya.
Request backup.
Fen'in item çıkmış. Ben Fen'in item çıktığını merak ediyorum. Umut 7 Deniz ve Zırh Delme çıkmış.
Attack the Lord.
Ona bir umutsuzluk ya da avcı darbesi yapması lazım.
Request backup.
Burada Zişen biraz fazla agresif yapıyor. Yani belli ediyor abi. Kufra'nın orada olduğunu belli ediyor agresiften dolayı. Rakip tabii ki burada Oğuz'dan güzel bir combo geliyor. Bak yine. Yine abi orada bir donma yaşandı. Büyük bir ihtimalle sunucularla alakalı bir şey. Yani şurada bir içerik çekmeye çalışıyoruz. Sunucuların böyle olması hoşumuza gitmiyor. Derken burada Van Van ultisini kırıyor abi. Hem Feni'yi öldürüyor, hem Brody'yi öldürüyor. Hem de oradan neler şu an 110'u öldürebilecek mi? Bir dakika, bir dakika. Sesli kim var abi?
Slain.
Ne kadar gerizekalı insanlar var ya. Şurada 2 dakika. Bir de özel odamdayım yani. Özel odamda olmama rağmen gerizekalı insanlar var ya.
Okay.
Saygısızlar. Neyse devam edelim abi.
Initiate retreat.
Burada şu an Lord'u almışlar. Ben Lord'u aldıklarını görmedim. Zaten oyunun bittiğini söyleyebiliriz. İkinci maçı da eze eze aldıklarını da rahat bir şekilde söyleyebilirim. Arex'in düştüğünü görüyorum. Lord'u defleyebilecekler mi? Lord'u deflediler. Burada Oğuz'u kesmeye çalışıyor. Evet. Oğuz'u kesince oyun bitmeyecek kardeşim. Oyunu kazanmayacaksın. Gidip o Lord'u tut önce. Lord'u kuleye vuruyor.
Battle spell in cooldown.
<coughs> Siz hala Oğuz'u kesmenin, Typer'ı kesmenin derdindesiniz.
Killing spree! Battle spell in cooldown.
Şu an harita çok saçma kaldı ya. Heh, şu an düzeldi abi. Tamam. Şu an düzeldi. Güzel. Bir hareket bekliyorum da yok abi yok.
Ult is not ready.
Hareket yapamıyorlar yani. Pozisyon yaratması lazım ama kim yaratacak? Yuzong yaratacak desek One Man ultiyi kırdı. Şimdi orada One Man ultiyi açsa tamam mı Kagura'ya? <coughs> Bir alev atışı deniyor ama maalesef başarılı olamıyor. Yani o One Man'a ultiyi kırdırdıktan sonra bir ulti açtı mı bitiyor olay zaten.
Ult is not ready.
İlhamı bir basıyor abi. Ta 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 ta. Taramalı tüfek gibi. Önce biraz yavaş sonra hızlanıyor. Takır takır. Şeyden dolayı. Şu tırpan var ya, tırpan, bozulma tırpanı. Bu pasifi çok hızlandırıyor içeri. Esmeralda kule altına öyle bir ulti denedi. Şu an hasar denemesi yapıyor galiba. Aynen öyle. Typer hasar denemesi yapıyor. Burada Angela Kino'yu öldürebilecekler mi? RX bir hasar deniyor ama Kagura'dan yine bad ulti geliyor abi. Kagura'nın ben bu oyun hasar çıkardığını düşünmüyorum şahsen. Skoruna bakmak istiyorum. 1-2 oynamış.
Attack!
Burada muazzam bir ulti geliyor Kufra'dan. Çok güzel girdi. RX orada W'sünü kötü oynasa da öldürmeyi başarıyor.
An enemy!
Öldürmeyi başarıyor. Kagura artık hasar ver be kanka.
Slain.
Artık hasar ver be kanka.
Killing.
Yani bilmiyorum, maçta ben Kagura'nın hiçbir faydasını görmedim ya.
Ally has been the Lord.
Bak 1-2-4 oynamış. 12 skor var. 5 tanesinde katkı var. %40 falan. Çok düşük abi. Mid lane'in bu kadar pasif oynamaması gerekiyor.
Request backup.
Bu kadar ya, elindeki char bir de Kagura. Ama şöyle bir şey de var.
Our turret has been destroyed.
Kagura'ya uygun bir kompozisyon atmamışlar. Matilda gibi bir hero Kagura'ya uygun bir kompozisyon değil. Hani
Down. Enemy rampage.
bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum tabii. Sadece siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Karşıda bir de Esmeralda var. Bilmiyorum.
Acaba nasıl olacak ya? Çok garip. Kufra'dan güzel bir atlayış. Matilda'yı tuttu sadece. Matilda'yı tuttuğu için bir şey yapmak istemedi. Burada acaba Fanny neler yapacak? Fanny bütün enerjisini minyona atmayı tercih ediyor burada. Yani birilerini yakalamak istedi ama bütün enerjisi minyona gitti. Burada Matilda bayağı hasar verdi Brody ile birlikte. Yu Zhong'un da çok fazla hasar indiğini söyleyebilirim. Havada ölecek. Havada ölecek devam ederse. Fanny orada gitti. Gush'unu tekleyip base'ini koydu abi. Yu Zhong'u burada kimse düşüremiyor diyecektim ama Esmeralda düşürmeyi başardı. Esmeralda düşürmeyi başardı. Esmeralda gerçekten aman vermiyor. <clears throat> Burada Fanny'nin de düştüğünü görecektim ama maalesef düşmüyor. Mavi takım Kagura'yı çok rahat bir şekilde öldürecektir. Çok rahat abi, çok rahat. Aman bile vermez. Hemen ultisini de açtı. Ultisini de açtı. Burada Matilda'yı da düşürüyorlar. Arix oradan ultisiyle çıkıyor. Burada oyunun bittiğini görüyoruz arkadaşlar. İkinci VS'de bu şekilde. İkinci VS'yi de aldılar. Typer burada bronz almış. Bronz 1 almış. Fanny yüzünden. Her iki tarafın da eline koluna sağlık. Hasar tablosunu göstereyim. Esmeralda gibi bir hero ile %35 hasar vurmak her baba yiğidin harcı değildir. Buradan Esmeralda'yı tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel oynadı. Kufra'yı da aynı zamanda. Van Man zaten döktürdü abi. Van Man'a ağzımızı açmaya bile gerek yok. Rakip Gold Lane oyunu silebilir. Bu kadar kötü bir Gold Lane oynayamazsın kardeşim. 0-8 oynanmaz. Yu Zhong yine elinden geleni yaptığını düşünüyorum. Mid lane aynı zamanda mid lane de kötüydü. Pasif oynadı. Şöyle gösterebilirim, %43. Yu Zhong da aslında çok şey. Sebebi de counterlandığı için bir şey yapamaması olması gerekiyor diye düşünüyorum. Öte yandan Matilda ve Fanny elinden gelenin fazlasını yaptı zaten. Söz yok yani. Dışarıdan sesler umarım gelmiyordur. Şöyle abi puanlarını göstereyim ben size. İki takımın da Zvezişen Esmeralda 2K. Rayna'ya bakıyoruz. Rayna 1700 puan. Arix'e bakıyoruz abi. 3061 puan. Sonra Yujiro'ya bakıyoruz. 2000. Daha sonrasında Typer'a bakıyorum. Typer'da 1642 puan olmuş. Rakipte hemen baktığımda Sonorus 950 puan. Şöyle şuraya baktığımda burada oynayan Mizushima 683 puan.
Yu Zhong'a geldiğimde ise bu da 667 puanmış. Hemen Mystic 4 olduğunu görüyoruz. Kagura'nın sanırım boost hesap olabilir. Geriye Horny Akeno Angel kaldı. Horny Angel Akeno'ymuş pardon. Bu da 1K'ymış arkadaşlar. Bu iki maç bu şekilde oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen like ve abone olmayı unutmayın. Yorumda eksik etmezseniz sevinirim. Kendinize cici davranın. İyi bakın. Öpüyorum hepinizi.